Merhabalar herkese. Bu videoda Gatsby üzerinde Netlify CMS'in nasıl entegre edildiğini göstermeye çalışacağım. Öncelikle Advanced Blog Starter repository'sini indirip çalıştırıyoruz. Uygulamamızda görmüş olduğunuz gibi içerisinde bulundurulan Markdown'lar bu şekilde sıralanmış durumda. Daha sonra iki adet pluginimize ihtiyacımız olacak. Pluginlerimizi yükledikten sonra config dosyasına pluginleri ekliyoruz. Ve uygulamayı yeni baştan çalıştırıyorum. Uygulamayı çalıştırdıktan sonra statik klasöründe admin config dosyası oluşturuyoruz ancak YAML formatında olması gerekmekte. Ve config dosyası içerisinde uygulamayı nerede çalıştıracaksak onun için bir backend modülü yazmamız gerekiyor. Girdiğimiz içerikleri de kaydedebilmek adına şu anda beta sürümü olan Editorial Workflow'u da ekleyebilirsiniz. Daha sonra medyaların saklanacağı dosya yollarını yazıyoruz. Ve ardından içeriklerimizi oluşturmak için bir collection yaratmaya ihtiyacımız olacak ve field'ları yazmaya başlayabiliriz. Markdown içerisinde bulunan field'larımızı buraya yazıyoruz. Ardından lokalde çalıştırılabilmek için de bir Netlify'ın gene CMS Proxy Server'ına ihtiyacımız var ve terminalimizin arka tarafında bunu çalıştırıyoruz. Uygulamayı yeni baştan başlatalım. Evet, admin panelimize eriştik. Artık içerik yazmaya devam edebiliriz. Bir sonraki videoda içeriklerin nasıl eklendiğine bakacağız. Yeni bir içerik oluşturuyoruz. Gerekli alanları doldurup publish dediğimiz anda içeriğimiz yayınlanacaktır. Evet, yazdığımız içerik şu anda geldi. Uygulama için, yani yayınladığımız içerikleri Markdown formatında yazabilmemiz için de bir tane de Markdown field'ına ihtiyacımız olacaktır. Markdown'un body kısmına erişebilmek için. Onu da o field'ı da ekledikten sonra burada rich text ya da Markdown yazı formatlarını seçip içeriğimizi devam ettirebiliyoruz. Aynı dosya üzerinde bu sefer kaydettik ve aynı Markdown dosyasında değişikliği yaptı.
Slug field'ı ise kaydedilen dosyanın isminin belirlenmesidir. Burada otomatik olarak başlık neyse dosya ismi de o şekilde gelmekte. Ancak oluşturmuş olduğumuz dosyanın başına otomatik olarak tarih eklensin gibi bir seçenek de verebiliyoruz. Field'ların içerisinde, yani kullanıcı dostu olabilmesi adına bir ipucu ekleyebiliyoruz. Şimdi tekrardan başlığa yazı yazması gereken kişi başlığın üzerine geldiğinde alt tarafta başlığın tanımına dair ufak bir açıklama görecektir. Gerekli alanlar doldurulmadan publish etmeye izin vermiyor. Dolayısıyla yani required olan field'lar default modda true olarak geliyor. Ancak siz hani bu required field'ları değiştirmek isterseniz de bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Panelimizi yeni baştan başlattığımız zaman görüyoruz ki description kısmı optional olarak bize geri döndü. Bu formu artık doldurmak zorunda değiliz. Dosyayı kaydettik. Oluşturmuş olduğumuz dosyada description kısmı yoktu fakat eskisinde description bölümü vardı. Markdown'larımıza imaj ekleyebilmemiz için media folder'ımızı ve public folder'ımızı belirleyebilmemiz gerekiyor. İçerisinde imaj olan dosya yolunu seçtikten sonra uygulamamızı yeni baştan refresh ediyoruz. Evet, seçtiğimiz dosya yolundaki bütün imajları bize medya kütüphanesinde gösteriyor. İçerisine bir tane resim koyalım. Evet, yüklediğimiz imajımızı da görüntüledik. İmajı tekrardan seçersek artık bundan sonra web sitemizde Markdown'un body kısmında imajı rahatlıkla görüntüleyebiliriz.